Sevgili torunum ne istiyor? Patates kızartması. Harika. En lezzetli patatesleri yapacağım. Önce yağı tavaya dökmeniz gerekir. Şimdi patatesleri kesin ve iyice kızartın. Büyükanne bu patates kızartması hiç benzemiyor. Neyse. Böylesi daha iyi. Demek ki bu turu ben kazanacağım. Tamamdır. Patatesleri temizleyeceğim. Ay, bıçakla iyi olmuyor. Özel bir temizleyiciye ihtiyacım var. Yes! Şimdi başarmalıyım. Evet, işte patatesler böyle kesilmeli. 1, 2 ve her şey hazır. Ve kimse bir tavada patates kızartması yapmaz. Sonuçta bir fritöz var. Patatesleri koyduk. Ve yağda kızarttık. Şu altın kabuğa bakın. Harika. Patateslerim nerede? Hepsini temizledim mi? Ne yapacağım? Endişelenme tatlım. Ama sossuz ne patates olabilir ki? Ketçap benim için değil. Ben şefim. Ve dünyanın en iyi şefleri hepsi domates salçasını kendi yapıyorlar. İşte bu sanat eseri. Mükemmel patates kızartması. Herkes patatesi kızartmış ama bende bunlar var. Ne yapacağım peki biliyorum. Sadece sipariş verebiliyorsan neden acı çekiyorum? İşte patatesler.
Oh.
Ev yapımı patates kızartması. Şeften patates kızartması. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli bunun dışında. Patatesler lezzetli görünüyor. Deneyelim. Aa, ne kadar acı. Acı olmak istemiyorum. Burada neyimiz var? Lezzetli. Bu patates kızartmasını sevdim. Yaşasın, ben kazandım. İşte böyle. Pekala, şimdi ne pişiriyoruz? Yumurta istiyorum. Kolay. Her yemek sevgiyle hazırlanmalı. Bu yüzden yumurtalarımı kalp şeklinde yapacağım. Sosisleri kızartmanız ve sonra yumurtayı kırmanız gerekiyor. Sadece mükemmel oldu.
Ateş ne kadar fazlaysa o kadar çabuk kızarır, öyle mi? Sobayı açalım. Şimdi yumurta. Ay, kabuk düştü. Belki fark etmezler. Böylesi daha lezzetli olacak. Hayır, yine de kabuğu görebiliyorum. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Karıştıracağım. Aa tatlım, belli ki bir şeyler ters gitti. O zaman süt ekleyeceğim. Şimdi kesinlikle hiçbir şey görünmüyor. İzleyin ve öğrenin. Gerçek aşçılar böyle yapar. Tavaya gerek yok. Tost makinesine ihtiyacımız olacak. Soğan ve sarımsağı keselim. Sonra avokado. Hepsini karıştıralım. Harika. Şimdi karıştırıcıya gönderelim. Harika bir birleşim çıktı. Onu tostun üzerine sürmeliyiz. İşte böyle. Ve şimdi yumurta zamanı. Bir tanesi yeterli olacak. Onu bir kaseye ayıralım. Ve kaseyi kaynar suyla bir tencereye koyuyorum. İşte böyle harika bir yumurta yaptım. Sadece yemeği güzelce servis etmek kaldı. Bu harika. Son dokunuş. İşte böyle. Mükemmel. Vay canına, bu gerçekten harika oldu. Benim de yemeğim böyle olmalı. Ketçap ve hardal tam gereken. Tatlım, emin misin? Hazır. Bakalım bakalım. Bu pek iyi görünmüyor. Vay canına, kalp. Büyük anne, bu yumurta kesinlikle senin. Çatal gerekmiyor. Onu ellerimle almak istiyorum. Lezzetli. Burada ne varmış? İlginç görünüyor. Tadı nasıl? Evet, garip bir şey. Kesinlikle büyük anne kazandı. Oh torunum, çok sevindim. Bu sefer ne pişireceğiz? Pizza. Pizza mı? Ay, zor bir şey. Peki onu nasıl pişireceğim? Muhtemelen hamuru yapmam gerekiyor. İşe yaradı. Ya da pek değil. Ay, neden bu kadar yapış yapış? Vay canına, bir fikrim var. Hamurumu al tatlım. Teşekkürler büyük anne. Peki ya sen?
Ay tabii ya. Sorun değil. Yeni hamur yapacağım. Sadece birkaç malzemeyi karıştırmamız gerekiyor. Ve hazır hamuru sıcak bir tavaya dökeceğiz. Pizza için harika bir temel olacak. Sonra ketçap dökelim ve sağlıklı sebzeler ekleyelim. Biraz da peynir. İşte bu. Geriye kalan tek şey beklemek. Kim böyle pizza yapar ya? Temel için özel bir mısır unu gerekiyor. Bunu sadece benim gibi profesyoneller bilir. Hamuru yoğuruyorum. Şimdi bir temel oluşturmamız gerekiyor. Bunun için hamuru böyle uçturuyoruz. İşte böyle. Vay canına, ben de böyle istiyorum. Hadi uç. Ops, düştü. Of ya, şimdi kirli. Bunu nasıl düzelteceğim? Biliyorum, bunu saklayabiliriz. Biraz ketçap, biraz zeytin, biber sosis. Ayrıca her şeyi kapatabiliriz. Ve tabii ki basalım üzerinden. Ay ne korkunç bir şey. Keşke bunu görmeseydim. Sebzelerden kurtulalım. Domates salçası, pepperoni ve peynir. Gereksiz bir şey yok. Şimdi pizzayı mikrodalgaya koyalım. Bırak pişsin. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. Mikrodalga mı? Hayır. Tost makinesi yeterli olacak. Onu böyle koyalım. Evet, umduğum gibi olmadı. Ben de harika oldu. Sadece başka bir türlü olamazdı. İşte benim pizzam. İşte benimki. Ve benim sanat eserim. Pekala deneyelim. Sanırım biri beni zehirlemek istedi. Bu korkunç. Ama bu iyi görünüyor. Deniyorum. Evet, tadı da fena değil. Vay be, bu pizza mükemmel. Ve en lezzetlisi. Ben olmasam kim kazanabilirdi yani? Hadi ama. Pankek istiyorum. Ben bir pankek ustasıyım. Kolay. Ateşi daha güçlü hale getireceğim. Harika. Şimdi hamuru dikkatlice dökün. Zamanında çevirmek çok önemlidir. Eğer büyük bir tane pişirebilirsiniz, neden bir sürü küçük pankek yapılacağını anlamıyorum. Ayrıca sıradan bir pankek çok sıkıcı. Ama jelibonlu. Harika. Aa, jelibon eridi. Ya, bunu kim düşünebilirdi ki? Tamam, başka bir pankek yapacağım. Bu sefer M&M's'le.
Ve bir tane daha renkli bir şeyle. Ben de krepleri akçaağaç şurubu ile kaplayacağım. Ama iyiler. Geride kalamam. Buldum. Hamura Nutella eklerseniz hamur çikolatalı olur. Önemli olan iyice karıştırmaktır. Ortasına da bir parça çikolata koyalım. Harika. Çikolata müthiş oldu. Çevirelim ve bekliyoruz. Meyveler pankeki süslemek için. Ve üzerinden de çilek şurubu dökeceğim. Sadece müthiş oldu. Hazır. Bende de hazır. Sevgiyle pişirdim. Dünyanın en iyi pankekleri. Benimkini en çok seveceksin. Bunu şimdi öğreneceğiz. Iy, bu yenmez bir şey. Peki ya büyük annemki? Oo, lezzetli. Pekala. Şef ne yapmış? Harika. Ama yine de büyük annem kazandı. Yaşasın. Neden herkesin bu kadar çok atıştırmaları var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Ve bu arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter, sadece bize dokunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içindi. Bunun sizinle bir ilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. Bu yüzden her kırıntısı bile değerli. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış. Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına, bu iştah ne böyle? Twix gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle.
Of, neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Siz ne bekliyorsunuz? John, sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolata yemek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir. Vay canına John, sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeyi bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda. Ve kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Kule neden titriyor? Aa! Ups. John, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay canına, burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır, çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik. Onu ancak büyüteçle görebilirim. Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bence çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. John, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Burada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips yemeniz gerektiğini göstereceğim. İşte. Tadı mükemmel. Ama... Evet, cipsler tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim. Ay!
Of, yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler.
Hey! Uh-oh!
Beni kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum. Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli ve sert. Evet, Emma, şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknolojiyi kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay canına, bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli. John, senin sıran.
Cool! Thank you.
Tamam, şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır, hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. Ama masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin Skittles'ınız değil. Onlar bana ait.
Nope.
Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Bu soru piyango ile çözmeliyiz. Peki, önce hangi şekerler olacak? Yeşiller.
Yummy.
Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango. Belki bana da bir şeyler sunacak. Vay canına. İçinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var.
Yummy.
Sihirli piyango. Ben de istiyorum.
Awesome!
Can tatlım, bana da şeker versene. Ay, onu çıkaramadım.
Could you please?
Tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkesle paylaşacağım.
What?
Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John, neden gülüyorsun? Belki de bu göz var ama yine de çok lezzetli.
Oh, come on.
Sanırım Emma bana prank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak.
All right.
Aa, Emma bak ne yaptın. Artık gözüm yok. Ah, ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ah. Ne? Ne? <laughs> Yardım edin. Senin yüzünden Emma insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ve lezzetli Nesquik.
Wait a minute.
Ha, oraya nasıl göz geldi?
Thank you. Come on!
Böyle korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey. Aynen. Ben de gözlerimden vazgeçmezdim.
Awesome!
John, sen ne bekliyorsun? O hiçbir şey, sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız, gözler çok lezzetli. Belki de benimle paylaşabilirsin.
What? No!
O zaman benimle de, biz arkadaşız. Kızlar kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? <gasps> Ha, ben çok iyi görüyorum. Ha. Bakın. Gözlü John.